Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sıradaki falımız yengeç burçları için. Ben de yengeç burcuyum. Bakalım yengeç burçlarının bu ayki falında neler çıkmış. O şöyle bir açılırken bütün her şey dışarıya taştı. Galiba artık böyle sıkıntıları atma, ferahlama bir dönem, ferahlama dönemi diyebiliriz. Ee, içini açınca da zaten bakın böyle çok ferah, çok temiz, e, güzel çıktı bence. Böyle bir şey, temiz bir fal. Umarım öyle olsun hepimiz için. Bir bakalım. Bir yerden e, haber bekleyenler için bir haber gelecek. Böyle hayatınıza bomba gibi düşecek. Böyle e, güzel bir haber bu ama bence. E, bazen böyle e, sürpriz haberler gelir. İşte bir iş teklifi, yeni birinden haber, bir bebek haberi, hayatımızın seyri değişebilir. Hani böyle bomba bir haber var sanki. E, güzel bir gelişme olacak hayatınızla ilgili. Ayakta durmuşsunuz, böyle şükreder gibi duran bir insan var. Bence bu ay böyle e, yaşadığınız şeyler için şükrediyor olabilirsiniz. Zaten yengeç burçları her şey için çok şükredebilen insanlar. Çok fazla hani elindekinin, ailesinin, sevdiklerinin kıymetini bilen bir insan ama bu ay belki bir kez daha şükredebilirsiniz. Şükredecek nedenleriniz olabilir. İnşallah öyle olsun. Böyle ayakta duran, şükreden ve bakın kafasının üzerinde bir kuş konmuş biri var. Bu, bu işte hani bu, bu haberle alakalı büyük ihtimalle. Ee, çok güzel böyle hayatınıza bomba gibi düşecek. İnşallah öyle olsun. Çok güzel bir haberle birlikte şükredebilirsiniz. Ee, kimisi için üniversite sınavı girmiş, sınavına girmiştir, sınav sonucudur. Kimisi için master sınavıdır. Kimisi için girdiği iş görüşmesidir. Kimisi için hamileliktir. Hani bu kişiye göre değişir. Ee, kimisi için evliliktir ama e, güzel bir haber. Böyle hayatımıza bomba gibi düşecek ve sonrasında hani bizi çok mutlu edecek keyifli bir durum. Şükredeceğimiz bir durum. İnşallah öyle olsun. Bakın böyle e, birisi böyle bir şeyin üzerine çıkmış hızla ilerliyor. Sanki böyle pelerini var ve yani birinin hayatında kahramanı olabilirsiniz. Kahraman figürü gibi. Hani e, ailenizden birine çok büyük destekte bulunabilirsiniz. E, bu iş yerinde yaptığınız şeylerden dolayı olabilir ya da böyle işte birinin hayatına öyle güzel dokunursunuz ki yengeç burçları bunu en iyi yapabilir. Çünkü yengeç burçları inanılmaz yufka yürekli, yardımsever, anaç ve böyle çok fazla empati kurabildiğimiz için karşı tarafın ihtiyaçlarını çok rahat anlayabiliyoruz aslında. O yüzden de nerede yarası varsa oraya pansuman yapabiliriz. Nerede ihtiyacı varsa o ihtiyacı giderebiliriz. Çok onu görebilitemiz çok yüksek gerçekten. Bu ay böyle yaptığınız herhangi bir şeyle böyle birinin hani ya yarasına merhem olacaksınız ya da işte elini tutacaksınız ya onun kahramanı olacaksınız. Böyle çok hızlı bir şekilde birine yardımcı olacaksınız bence. Çok da e, yengeç burçları olarak hani hepimiz böyle bir şeyden mutluluk duyarız. Çünkü kendimizden çok başkalarını düşündüğümüz için maalesef Yani böyle şey oluyor, hani başkalarının mutluluğu bizi zaten yetecek kadar mutlu ediyor. Çocuklarımızın kahramanı olabiliriz. Onlar için iyi bir şey yapıyor olabiliriz ama güzel bir gelişme çıkmış. Umarım hayırlı bir gelişme olur. Ee, bir ördek gibi bir şey çıkmış burada ve arkasını dönen giden bir ördek. Size bir hata yapan bir insan varsa e, şöyle e, yani size hata yapmış bir insan varsa yengeç burçları şöyledir. Hani kendimden de biliyorum, hataları çok kabul edebiliyoruz biz. Bir, iki hata. Hani normalde insanlar bir hata yapınca siler atar herkesi, keser atar, görüşmez. Bir daha hani iletişim kurmaz ama biz hata yapan insanı da seviyoruz. Hani biz o inanılmaz büyük bir kalbi var bence yengeç burcunun. İnsanların hata yapabileceğini düşünen, evet yapılabilir, herkes hata yapabilir diye bakabildiğimiz için e, onu affedebilen insanlarız. Ama hani yengeç burçlarında bir şey vardır, limiti vardır. O limitte doldu mu kesinlikle hani geri dönüşleri kolay kolay olmaz. Çünkü hani hataların da bir sınırı vardır. Bir hayatınızda size hata yapan bir insan var. Arkasını dönüp gidecek. Belki de gitmek zorunda kalacak. Çünkü e, ördek çıkmış. Ördek çok affedersiniz ama aptallık demektir ya, böyle hani aptallık gibi tabiri caizse anılır. E, size büyük yanlış yapmış bir insan e, hayatınızdan çıkacak. Ve bu belki de sizin için en hayırlısı olacak. Çünkü e, yengeç burçları doğru ve dürüst insanlardır. Öyle insanları da çevresinde isterler. Zaten hata yapan, yanlış yapan insanla mutlu olamazsınız. Hayatınızdan çıkması sizin için iyi olacak. Hayatınızdan biri çıkarken hata yapan herhangi biri, bakın buradan karşısından gelen yeni bir insan çıkmış. Hayatınıza da yeni biri girecek. Bu eğer ki bir arkadaşlıksa işte bir dostunuzla aranız açılabilir. Size hata yaptığı için hayatınızdan onu çıkartabilirsiniz ama karşılığında yeni, daha iyi, güvenilir, ayakları yere basan, bakın güç, daha düz duran biri girecek hayatınıza. Eğer ki e, sevdiğinizden, sevgilinizden, size hata yapan, sizi üzen birinden ayrılıyorsanız karşınıza yeni biri çıkacak. Bakın e, böyle üzülmeyin, sanki daha iyisi olacak. Her son yeni bir başlangıçtır. E, biri gidiyorsa emin olun siz yol verdiğiniz için gitmiştir zaten. Yengeç burçları yol vermedikçe kimse onun hayatından kolay kolay çıkamaz. Çünkü yengeç burçları o kadar anaç ve sevecendir ki kimse onlardan uzaklaşmak istemez. Biri çıkıyorsa hayatınızda yeni biri gelecek. İş ortamında belki olabilir. Anlaşamadığınız arkadaşlarınız vardır. İşte iş ortamında uzaklaştıracağınız insanlar olacak ama karşılığında yeni biri gelecek hayatınıza. Bu da size iyi gelecek. Yeni insanları tanımak her zaman güzeldir. Ben çok severim yeni insanları tanımak. O yeni dönemler her zaman iyidir. Ee, tanışma dönemi. Her şey çünkü çok iyi görürüz. Ee, her şey daha olumlu gözükür ama sonra tanırız insanları. Ama bu öyle değil. Güçlü, iyi bir karakterli bir insan hayatınıza giriyor olabilir. Şimdi şuralara bir bakalım.
Şurada böyle e, sırt üstü yatmış bir insan var sanki. Böyle bu ay böyle biraz daha e, bir şeyleri böyle yolun akışına bırakıp böyle ehli keyif olmak isteyebilirsiniz. Hani bazen e, bir şeyler için çok direniriz ama bazen de böyle ya hani dirensek de direnmesek de yan gelip yatan da bir falan <laughs> muhabbetine şey olur ya, böyle hiç de umursamıyorum hani bu ayı da böyle geçireyim falan dediğimiz olur ya. Hani sanki şey yapmayacaksınız bu ay, e, biraz daha böyle ehli keyif, biraz daha her şeyi yavaş yaşayan, akışına bırakan, hani böyle e, bir yengeç burcu olabilir. Genelde yengeç burçları öyle yapmazlar ama hani bazen zaman zaman olur. İyi de olur. Bazen suyu kendi akışına bırakmak gerekiyor. Yolunu buluyor bir şekilde. E, bir yerden beklediğiniz bir evrak olabilir. Bununla ilgili bir haber gelecek. Sanki işte miraslık bir konu olabilir. İşte üniversiteyle, okulla herhangi bir şeyle ilgili bir haber olabilir. E, bu haber size e, iyi gelecek. Olumlu, sizin açınızdan olumlu bir haber gelecek. E, bir konuda yalnız bakın şöyle düşünen, sanki böyle hani beynim yandı deriz ya tabiri caizse, kafasının üstünde ateşler çıkmış ama isminde veya soy isminde E harfi olan birini düşünüyorsanız onunla ilgili böyle düşünmekten kafanızı e, böyle ateşler sardığı bir durum var. Bir şeyi çok yoğun düşünüyorsunuz. Çok fazla düşünüyorsunuz ve bu ay tekrardan onu ya da o kişiyi fazlasıyla düşünebilirsiniz. Böyle hani beyniniz yanarcasına, <clears throat> error verircesine bir şeyi çok düşünüyorsunuz derin. E, bu sizi biraz huzursuz ediyor olabilir. Yine bu ay içerisinde kafanızı biraz meşgul edecek bence o şey. Yani bir de tabağımıza bakalım. Bence genel anlamıyla ferah, temiz bir fal çıktı. Böyle hani çok çok fazlasıyla böyle yorumlanacak bir şey bile çıkmadı. Yengeç burçları zaten inanılmaz temiz kalpli insanlar. Hani kendim için demiyorum ama genelde çevremdeki yengeç burçları da öyledir. Umuyorum çok güzel bir ay olsun. Ama şöyle bir şey söyleyebilirim. Kaybediyoruz. Kaybettiğimiz her şeyde iyi niyetimizden kaybediyoruz. Ama varsın kaybedelim. Zaten iyi olanlar bizimle, kötüler, olumsuzlar kay- kayıp da değil aslında. Varsın giden gitsin. Ama işte bazen hani zamanımızdan çalınıyor. Bazen hakkımızdan yeniliyor. İşte ama ne yapacaksınız? Hani bu da bir doğa. Yengeç burçlarının doğası. Şöyle bir bakalım. Karşılıklı iki konuşma yapabilirsiniz biriyle. Bu bir iş konuşmasından başka bir şey gibi sanki. Hani böyle daha özel bir şey. Biri böyle daha alttan alıp, biri daha gururlu ve mağrur. Ee, birisi sizden özür dileyebilir. Hani böyle e, biraz daha böyle nasıl diyeyim size, zaten şeyde de demin çıkmıştı, ördek çıkmıştı ama belki o kişiyle alakalı olabilir. Biri gelip sizden özür dileyebilir. Ama siz çok dimdik ayakta duracaksınız. Size çok geçmişte, çok eski zamanlarda hata yapmış, üzerinden yıllar geçmiş bile olabilir ama bir anda karşınıza çıkabilir. E, vicdan öyle bir şeydir. Biri yanlış yaparsa ve gerçekten o insan doğru bir insansa eninde sonunda gelip sizden özür diler, sizden af diler, gönlünüzü alır en azından. E, birisi size böyle eğilip tabiri caizse, hani tabii kimse kimsenin önünde eğilmez ama hani böyle eğilircesine özür dileyecek, af dileyecek ama hani böyle çok da artık sizi çok fazla ilgilendirmeyen bir konu gibi. Biraz duygusal çıkmış bu fal sanki, değil mi? Böyle hani kişisel iki ikili ilişkilerle ilgili falan ama artık üzerinden çok zaman geçtiği için belki çok da etkilenmediğiniz, belki vakti zamanında çok üzüldüğünüz ama şu an çok bir şey ifade etmediği için çok da önemsemediğiniz ama affedebileceğiniz, affetmek en güzelidir. Bir şeyi affederseniz, özgür bırakırsanız, öfke duymazsanız o kişiye yaşa-, o kişiyle aranızdaki duygular, işte üzüntü, her şey çok çabuk geçiyor. Öfkemizi yatıştıramazsak, affetmezsek o kişiyi içimizde o zaman büyür, üzülürüz, acı çekeriz. Ee, burada ama artık yengeç burçları biraz e, çabuk farkındalıkları artan insanlar. E, farkındalığınızı artırabilir ve artık böyle affedebilirsiniz ve özgür bırakırsınız. Hani affetmek demek ille barışmak demek değildir. Yani özgür bırakmak o duyguyu, o düşünceyi. Öyle bir e, yengeç burcu çıkmış. Bakalım başka neler çıkmış. Yani böyle bir e, sanki yapmak istediğiniz şeyler var da bu ay böyle planlar ve arka arkaya çok güzel bir şekilde planlayabilirsiniz. Hayatınızla ilgili yapmanız gerekenleri planladınız ama belki hayata geçirmediniz. Zaten fincanda da çıkmıştı ya, bu çok hani böyle suyu akışında bırakan bir ay geçirip ama kafanızda da plan yapan e, yengeç burçları öyledir aslında. Hani böyle çok sakin durur, sessiz durur ama arkadan planlarını yapmıştır. E, aslında kendine bile itiraf etmediği uzun planlar kafasında vardır. Ne kadar duygusal davranırsa davransın aslında yengeç burçlarının özünde mantıklı hareket etme durumu da vardır. Duygularımızı kontrol ettiğimiz anda bizden daha mantıklısı yoktur aslında. Hep duygusal diye hep bizden bahsederler ama akılcı yönümüzü kullandığımızda çok akıllı davranabiliyoruz aslında, çok zekice. O yüzden e, suyu akışında bile bıraksanız çok böyle gelecekle ve hayata dair planları kafanızda oluşturabileceğiniz bir ay olacak. Sonra da umarım hepsini hayata geçirebilirsiniz. Olumlu düşünelim. Olumlu kapatalım. Her falımda bunu söylemek istiyorum artık. Çünkü hani söylediklerimiz hayatımıza yansıyabilir gibi düşünüyorum. O enerjiyi çekebiliriz gibi. Umarım her şey çok çok güzel olur. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.